beraber ziyaret ediyoruz. İnşallah e, layıklı layık, görevimizi hep birlikte yapacağız. İstanbul'dan geldik ve Oğuzhan. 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 全然変えない。<music> <music> alalım. Or. <laughs> Portayı açalım beyefendi. Yani, Hemen subayın yani, açalım. Yanlardan çekim yapabilirsiniz. Buyurun. Kapıda şey. bekleyeceğiz. Siz de, yanım, de yanımızda gelin isterseniz. Evet.

<laughs> evet, evet. Hazırsak çekiyoruz efendim. Karşıya İlgili, bakalım. İlgili. Çekiyoruz. Buyurun Atatürk. Fatih Sultan Mehmet Han'ın milletimize kazandırdığı yüksek şahsiyetiniz önderliğinde Kahraman Türk ordusunun işgalden kurtardığı en değerli mirasımız İstanbul yönetmek üzere İstanbullular tarafından yeniden görevlendirilmenin olumlu manevi huzurumuzdayız. Yol arkadaşlarımız ve aziz milletimizle birlikte Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında kurucusu olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin 47 yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi konumuna taşmanın gururunu yaşıyoruz. Halkımızın bizlere verdiği görev ve sorumluluğu bilincindeyiz. Çağdaş, halkçı, kapsayıcı ve Türk demokratik süreçleri işleten 21. yüzyılın yerel yönetimler anlayışını başarıya ulaştırmak için durmaksızın çalışacağız yolumuzu aydınlatmaya devam eden ülkelerimizi aklın ve bilimin ışığında ilerleyerek kentlerimizi daha güzel yarınlara halkımızla birlikte ulaştıracağız. Halkçı ve sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerini sunarak yerelden başlayarak Türkiye'yi dünyanın örnek demokrasileri arasında taşıyacağız. Emanetiniz eminellerdedir. Ruhunuz şad olsun. Gayet abi, gayet abi. Tamam mıyız? Güzel oldu, tamam. Tamamdır efendim. efendim şimdi arkaya ve iç üyelerimiz de dolayı. Bir... Efendim böyle bakalım. Sarı var ya. Geniş açalım. Evet. Evet çekiyoruz efendim buradayız. Tamam mıyız? Tamam. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Aferin.